Aa! Bilgisayarıma birisi eklendi. Şunun tipine bakın. Çok korkunç. Oğlum beni mi trollüyorsun ya? Sen kimin trollediğinin farkında mısın? Şimdi sana göstereceğim oğlum. Ve videoma tekrar giriş yapacağım ve bakın şöyle basalım, açalım. Niye çalışmıyor? Oğlum niye çalışmıyor? Oğlum çalışsana hadi, çık artık. Arkadaşlar bütün tuşlara basıyorum klavyedeki ama girmiyor mu oyuna? Olamaz, yoksa gerçekten bilgisayarımı hacklemiş olabilir mi? Hayır hayır hayır, bunu hacklemesi, dur fare tıklayacağım. Hadi. Hadi artık çalış. Dünyada geç oyna hadi. Arkadaşlar çocuk gerçekten bilgisayarımı hackledi. Of. Giremiyorum oyuna, hiçbir şey çalışmıyor bir şey. Peki bilgisayarı fişten çıkartıp yeniden başlarsa fişten çıkar. Bakın bir şey değişecek. Hı? Oğlum fişten çıkarmama rağmen bilgisayar hala açık. Bu ne? Her şey için özür dilerim Tarık. Monitörüm. Yaptığım bütün trollerden dolayı çok pişmanım. Ne olursun be canım bilgisayarım. Lütfen bilgisayarımı eski haline geri getir. Ne olursun. Ben eskisi gibi bir video çekmek istiyorum. Eski düzenime dönmek istiyorum. Ne olursun bilgisayarım, sesimi duy. Aa, benim daha iyi fikrim var. Buna göre de pırı basıyorum. Ve bakalım. Ben istemiyorum. Çıkmak istiyorum. İşte bu be, başardık arkadaşlar ve bilgisayarım düzeldi. Windows 11'i masaüstüm açıldı. Anlatın bakalım ne istiyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor? Şöyle bilgisayara geçiyorum şöyle. Windows 11'in nasıl çalışıyorsun?
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Neyse şaka oldu. <laughs> Yeah!